Hangisinden? Onu istemiyor musun? Onu ver o zaman. Sarı mı istiyorsun? Al bakalım sarı sana.
Muharrem ayının bu önemli günlerinden bir tanesi olan aşure ikramını inşallah Teala Allah izin verirse Paşa Camii etrafında halkımıza ikram etmeye çalıştık. Bu organizasyonda bizlere desteğini esirgemeyen Fatih abimize çok teşekkür ediyoruz Güldeste Derneği olarak. Allah nasip ederse bu ikincisiydi. Geçen sene birincisini yaptık. Yine önümüzdeki sene de Allah nasip kısmet ederse yine inşallah halkımıza bu aşure gününün ehemmiyetine binaen ikramlarımız olacak. Bu önemli ayın içerisinde Rabbim yaptığımız bu hayrı inşallah Teala huzurunda kabul eder. Bizlere de bu hizmetleri yapmaya inşallah kaim eder, devam etmeyi bizlere nasip eder diyoruz. Sizlere de bu göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı sizlere ve halkımıza çok teşekkür ediyoruz.